Merhaba arkadaşlar. Yine <laughs> R-Place'te Muz'la beraber yeni bir yapı kapışması ile karşınızdayız. Muz yine burada. Ne söylemek istersin Muz Bey?
Muj. Evet, muj demek istedim.
Doğru, Muj. Muzları seveyiş. Yine FNAF. Konumuz FNAF.
Yine FNAF. Bıkmadık FNAF.
FNAF. Seride böyle devam edecek. FNAF, FNAF, FNAF.
Evet.
Ve şimdi FNAF'ta ilk çizeceğimiz şey Springtrap.
Yani kısacası I always come back.
Hatta ben çizeyim arkadaşım şöyle. Dünyanın en kolay Springtrap'i. Şöyle. Evet, çiziyorum Springtrap arkadaşlar. Kesin ben kazanacağım. Evet, gördüğünüz gibi Springtrap. Mükemmel bir Springtrap çizdim arkadaşlar. Neyse tamam, şakayı bırakıp o zaman gerçekten yapı kapışmasına başlayabiliriz. Derken bu ne? Muz Bey bir şey mi çiziyor?
Purple Guy.
O zaman artık
Purple Guy bile değil. Purple Guy.
Purple Guy. O zaman artık başlayalım. Başladık. Ya benim palet yine gelmiyor ya. Heh, geldi.
Evet. Benim aklımda çok güzel bir fikir var.
Benim çok da bir şey yok aslında ama.
Benim var.
Ne var üstünde biliriz. William Afton çizsek olmuyor mu?
Sıkıntı da o zaten. Hı. <laughs> William Afton Springtrap mı? Evet.
Yani sayılır.
FNAF fanları bana sövüyor.
Öyle bir seviyorlar ki ama.
Size de bir soru hadi. Ben bunu herkese sorarım. FNAF bilen herkese sorarım.
Bana da sor.
Abartmıyorum herkese. 67 ısırığı nedir? En büyük şüphelisi de kimdir? Hadi bakalım bilin.
67 ısırığı mı?
Bilenlere kalp atacağız.
67 ısırığı mı?
67.
67, 80,
87 ısırıyor işte.
87 ısırıyor.
87 ısırıyor.
Evet.
Hocam karıştırıyorum ya.
Neyse.
Yaşlandım, beyaz saçım var.
Hop hop. Springtrap çizerken açıkçası çok iyi bir beklentim yok çizmekten yani.
Benim var.
Benim yok.
Ama bilmiyorum.
Oğlum ya.
Evet, Deniz arkadaşımız anırıyor.
What? Springtrap'in bir kulağı var mıydı?
Yok. Bir kulağı var, bir kulağı yarıda.
Yarıda. Aga be.
Evet.
Reis'in kulağı yok. Kulak yaptırmamış. Nasıl lan? Dur. Ne?
Ne oldu?
Beynim yanında çizerken bir saniye. Simetri hatası yaşadım bir saniye. <laughs>
Simetrik çizmeye çalışıyor ki benden puan alsın. Ben simetri hastasıyım.
Evet. Simetri hastası çocuk.
Hasta değilim ama hastası gibiyim.
Hastasıyız.
Hastasıyız neden?
Sarı kulağı hastasıyız.
Hocam sponsorluk mu var?
Hayır hayır, sarı kula.
Hocam yakışmıyor.
Sarı kulağı arkadaş.
Yakışmadı. Hiç yakışmadı. Yuh.
Yuf. <laughs>
Yuh. Yuhlayın. Yuh.
Yorumlara bir bakıyorum, her yer yu yazmış değil mi? Böyle bir şey yaşanabilir.
Yazan var bu arada. <laughs> Kesin yazacaklar biliyor musun bunu dediğin için.
<laughs> Ne de
Birisi de çıkıp gelecek ki bunu dediğin için yazmayacağım.
bunu dediğin için de yazacak. Böyle bir sonsuz döngüye gireceğiz işte.
Evet. Sonsuz döngüye giriyoruz. Kurtulamazsın bu döngüden.
Hayır, Springtrap olacak. Springtrap aslında tavşan değil mi? Yani Spring Bonnie kostümü olarak.
Yok ya.
<laughs> Yok ya.
Yok ya. Valla ben bir kulağını yapıyorum şu an. Bir kulağını yaptım.
Kanka ben ağza geçtim.
İkinci kulağa geçiyor.
Üçüncü kulağa mı geçiyor?
İkinci
Dur. Ne? Ne? Tamam.
Ne oldu ki?
Ben yine bir simetri hatası yaşadım. Ben de simetri hastası yaptım be abi ya. Hop. Hop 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 hop. Tamam, güzel gidiyor. Dişler mük oldu. Dişler dışında bir yere bakmazsak mük olacak, evet.
Ben dişleri yapmadım.
Dişsiz Springtrap mi bu? Onu mu demek istiyorsun?
Evet. Yok hocam. Ağzı kapalı hali.
He.
Ben biraz Springtrap değil de Spring Bonnie yapıyorum.
Spring Bonnie mi yapıyorsun?
Evet.
Desene ben de Spring Bonnie yaparım o zaman. Withered Spring Bonnie.
Uf. Çok mantıklı.
Spring Bonnie bu arada arkadaşlar Spring Muz namı der. Muz Bey <laughs> eski arkadaşı.
Evet. Evet. Bunun demelerinin sebebi bu arada ben okulda montumu hiç çıkartmıyorum.
Yani çıkardığını gören yok. Yok. Cidden yok.
Evet.
Bir şey daha mı vardı ya burada sanki? Şöyle miydi? Yok lan, yaşlandı gibi oldu böyle. William Afton yaşasaydı kaç yaşında olurdu Muz Bey?
Sanırım 97 ya da 87. Ya 7'lerde bir şeydi de ama hatırlamıyorum.
Konudan değişime bak ya.
Hatırlamıyorum.
Ya bu sileyim derken boyadım abi.
Hatırlamıyorum.
Silmeye çalıştı. Boyadı. Geri dönüş olmadı. Bak aferin oldu. Neyse, buradaki amacımız Spring Bonnie veya Springtrap çizmek işte.
Spring ne demek? Muz Bey.
Spring yay demek.
Spring locklanmak. He, oradan geliyor o zaman.
Spring Bonnie yaylı Bonnie demek.
Yaylı Bonnie. He.
Yaylı Bonnie.
Mantıklı. Çok mantıklı. Nasıl lan? Orada 1, 2, 3. Öyle olacak herhalde ya. Bu arada benimki korkunç durdu he. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Nasıl gidiyor? Çizim. Şu an neresini yapıyorsun mesela?
Ben valla bitirdim.
Bitirdin mi?
Detayları yapıyorum.
Comeback atmış çocuk.
Evet, ben detay.
Benimki Spring Trap mi desen yani <laughs> bir şeye benzedi ama neye benzedi ben de anlamadım.
Aklıma mükemmel bir şey geldi.
Şöyle yapsam.
Dur, yanlış taraf yap.
Tamamdır. Bunu hazırım.
Ben Spring Bonnie Spring Trap karışımı yapıyorum.
Yes. Bir tövbe estağfirullah. Ama böyle daha iyi oldu ya sanki. Tamamdır. Gayet iyi oldu benimki.
Şöyle yapsam. Muz Bey, bitişe bekleniyorsunuz.
Bekle.
Allah.
Hı. Tamam.
Tamamdır. O zaman tamamdır.
İlk sana bakalım.
Bakalım bakalım bana.
Evet, güzel.
Güzel mi?
Güzel bu arada. Ağzı yapsan güzel.
Ağız dediğin gibi biraz yamuk oldu ama. Yamuk mu denir artık, ne denir ona bilmiyorum ama.
Bakın ben 5 veririm ya.
5'i geçmek için ne vermemiz, ne yapmamız gerek acaba? <laughs>
6 veriyordum. 6'yı geçmek.
Doğru. Ağızdan kırdın onu da zaten de.
Evet. Ya yazma yazma, alan kaplıyor.
Doğru. Aklımıza tutuyoruz biz sonuçta. Alan lazım bize.
Bu da biz şeyleri silelim. Bence biz burayı bir durduralım, biz sayıları silelim.
Evet, böylece temizlemek olmuş her yeri. Şimdi muza bakalım. Bakıyorum.
En sağ üstte bak.
Allah. Oo, ikisinin karışımı. İkisinin karışımı güzel olmuş bayağı.
Sol taraf Spring Bonnie. William Afton girmeden.
Spring Bonnie.
Sağda bizim meşhur Springtrap.
Üf, mükemmel olmuş.
Bak ben açık maviyle gösteriyorum. Şu kısımlar falan. Onlar William Afton'un kendisi. Arada vücutta ya kostümün kırıklarından gözüküyor ya oyunda da.
Evet.
Onu yaptım.
Çok iyi detaylara da girmiş. Spring Bonnie'deki morlar da aynı şekilde galiba.
Evet, onlar kırık da.
Aynı şekilde.
Spring Bonnie'de şey yapmadım çok. İki tane ekledim alt tarafı. O da şey FNAF film 3'ten sonra böyle oluyor ya.
He, doğru. Ama çok güzel olmuş he. İkisinin birleşimi ortadan böyle. Mükemmel olmuş. Ben buna yine 9 veriyorum. Bu arada ben kendiminkini puanlamadım. Kendiminkine de ben bir 6 veriyorum. 10, 6, 5, 11. 2'de 1 6, 5 veriyoruz ama yapacak bir şey yok.
Ya bu Spring Bonnie'nin de gözünün parlaması şey nedeniyle. Yani bu arka depoya atıldıktan sonra bu kostüm eskiyor ve Spring Trap oluyor ya. Spring Bonnie'den.
Evet.
Onun nedeni de o. Ki Spring Trap'te o yüzden daha fazla kırık var.
<laughs> Böyle mantıklı.
Yani William çürümeye bırakıldığında.
Anladım.
Ben nedense bugün yargı dağıtıyorum ya.
<laughs> Doğru. Ama baya baya güzel olmuş. Kaç veriyorsun kendine?
Ben valla 10 veririm. Çok güzel.
Çok güzel. Bu 9,5 ver lan bari. İlla kazanıyorum zaten. <laughs> 10, 10, 20 oldu. İlk 20 puanını alan kişi şu an. Hani video dışında da ilk 20 puanını alan, videoda da ilk 20 puanı alan kişi Muz.
Ya,
O yüzden ona bir kupa armağan etmek istiyorum. Evet, bu kupayı ona armağan etmek istiyorum. Aslında kupayı da kendisi <laughs> çizdi ama onun da ellerine sağlık diyoruz.
evet. Hazır da dedik hocam. Madem Springtrap'tan birinci olalım. Şöyle de bir bilgi. Hocam Spring Bonnie değil, kupa tarafında Spring saklandı. <laughs> Gördüğünüz gibi. Kupa trap.
Kupa trap. Evet, içinde de William var. Yani her an çıkarsa şaşırmayın. I always come back deyip canlanabilir her an. O yüzden dikkatli olmamızda fayda var. Ama kupayı Muz aldı. En iyi resimleri o çizdi. Aa, burnu da çıktı bak, burnu da çıktı. Ne.
En iyi resimleri o çizdiği için bu kupayı almaya kazandı. Evet. Kupa da yalnız. Baksana onun içinde William çıkacak. Çıktı çıkacak. Zorluyor gibi yani öyle bir şey artık. Gözleri kırmızı. Gayet
Hocam adam küçücük kupaya nasıl sığsın? Tabii çıktı çıkacak olacak.
doğru. Küçücük kupa da nasıl sığdı harbi ona?
Hocam kupayı büyük yaptık biraz.
<laughs> Tamam.
Patre.
Kupa trap. Yeah. Evet, bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Şunu, bunu, şu kalbi, Withered Bonnie'yi, Bonnie'leri daha çok, muzu, Springtrap, Spring Bonnie'leri, Gigachad Freddy'yi ve Kupa Trap'i çizmiş olduk bugün. O zaman kendinize iyi bakın. Haydi Allah'a emanet. Görüşürüz. Bay bay.